Arkadaşlar ilk defa böyle bir manzarayla karşılaşıyorum. Yani e, karda leylek görmek herkese nasip olmaz diye düşündüm. Hani dedim hem anı yakalayalım hem sizinle de paylaşayım. E, cep telefonuyla çekiyorum. Keşke kameram yanımda olsaydı. Çok ayrıntılı görüntü alabilirdik. Ama hani ben yine de şaşırıyorum. Hadi bu zamana kadar yaşamış olabilir. Havalar şartları biraz uygundu falan da filandı. Yiyecek buldu diyelim. Ama üç gündür karlı ortalık. E, bu leylek hala yaşıyor. Yaşamayı başarmış. Bakın yollarda bir şeyler bulabiliyor demek ki. İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Böyle bir zamanda e, leylek görmek herkese nasip olmaz herhalde. Muhtemelen şeydir diye tahmin ediyorum. E, son yavrulardan, son çıkan yavrulardandır diye tahmin ediyorum. Bir tane besleme yapmıştık hatırlıyorsanız. İşte o dönem son, hani o dönemlere denk gelmiş olabilir ya da ondan sonra çıkmış olabilir. Ama bir şekilde leylek e, hayatta kalmayı başarmış. Hatta üç gündür duran kara karşı mücadele etmiş. Bugün güneş açtı. Karlar belki eriyecek. E, bu leylek muhtemelen buranın yerli leyleği olarak kalacak. İnanılır gibi değil, yerli leylek ilk defa. Yani bunu söylemek bile <laughs> şaşırtıcı yani. Leylekler biliyorsunuz ki e, sıcak ülkelere göç, göç ediyor düzenli olarak her yıl. Şu anda yoldan e, takip ediyorum hem onu. Yavaş yavaş gidiyoruz. Ben daha önce bunu görmüştüm birkaç defa ama hani hep ölmüştür, ölmüştür, hep atlatamamıştır yağmurlar, e, yoğun yağmurlar, sonbahar yağmurları, ne bileyim hani kötü hava şartları. E, dedim herhalde yaşayamaz ama ara ara görüyordum ama şimdi daha da şaşırdım. Hani kar yağıyor, hala yaşa yaşamayı başarmış bir şekilde. Karı da atlatacak inşallah. Bakın. Gayet sağlıklı görünüyor. Ben çıplak gözle de çok net görüyorum şu anda. Gayet sağlıklı görünüyor. Heh. Bakın ağaçların arasına dalmaya, girmeyi tercih etti. Ah, uçuyor. Gayet sağlıklı. Vallahi bir şekilde yaşamaya başarmış.